İsrail İran'ı 12 Haziran yerel saatle sabahın 3'ünde bombalamaya başladı. Özellikle 3 ayrı bölge bombalandı. Devrim muhafazakarlarının bulunduğu bölüm, askeriyenin bulunduğu bölüm ve nükleer santrallerinin bulunduğu bölüm. Özellikle Natanz nükleer tesislerinin olduğu bölümde birçok bilim insanı bulunuyordu bu nükleer santrallerin üretiminde ve onların birçoğunda da vefat olayı gerçekleşti. Özellikle Tahran'da 5 ölü, 20 yaralı var şu an için kaydedilen. Bu askeriye bölgesinde de Hüseyin Selami hayatını kaybetti. Genelkurmay Başkanı Bahkeri de hayatını maalesef kaybetti. İsrail Netanyahu'nun açıklaması, bize tehlike mahsur eden veya bizim için tehlike görünen her ülkeyi veya İran'ı bombalamaya devam edeceğiz dedi. Maalesef bu 1980'den sonraki en büyük savaş olaraktan değerlendirilebilir. Evet, bu İran lideri Hamenei ise biz de İsrail'e bir şekilde karşılık vereceğiz. Bu yaptıklarının altında kalmayacağız dedi. Yani önümüzdeki günlerde maalesef bizi çok kanlı bir savaş olayı bekliyor. Yani bu İsrail'in Filistin'de kapışmasına benzemeyecek. İran'da kapışıldığı zaman iki tane güçlü ülke bayağı birbirini yiyeceğe benziyor. Buna karşılık Amerika ne yaptı? Amerika Dışişleri Bakanı bizim bu olaylarla alakamız yok. Her iki ülkeyi de desteklemedik. Hiçbir tanesine de herhangi bir şekilde onay vermedik gibi bir açıklamada bulundu. Yani Amerika'da biz bu işin içinde yokuz diyor. Bakalım önümüzdeki günlerde maalesef bu kanlı olayları hepimiz seyredeceğiz.